Tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. 12. sınıflar B fizik testinin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 14. testi çözeceğiz. Konu başlığımız iki boyutta hareket. Hemen birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. K noktasından VK hızıyla eğik atılan cisim yerden H yüksekliğindeki N noktasında T1 sürede çarpıp çarptıktan T2 süre sonra VL hızıyla L noktasına düşüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çarpışmalar esnek, H maksimum cismin normalde çıkabileceği maksimum yüksekliktir. Arkadaşlar çarpışma esnek ise enerji kaybı yoktur. Dolayısıyla cisim atıldığı enerjiyle yine yere çarpacak. Dolayısıyla VK eşittir VL olması lazım. Birinci öncülümüz yanlış. 2. H max. Bakınız arkadaşlar, şimdi bu hareketli eğer duvara çarpmasaydı şu ikinci izlediği yolu aynen bu şekilde izlerdi. Duvar olmasaydı. Dolayısıyla çıkabileceği maksimum yükseklik şudur. Yani şuraya karşılık gelen yükseklik arkadaşlar burası H max. Gördüğünüz üzere arkadaşlar H max buradaki H yüksekliğinden daha büyüktür. Doğru. Şimdi T1 büyüktür T2. T1 çıkış yani H1'e çıkış, T2'de H maksimumla alakalı süre. H maksimum arkadaşlar daha büyük olduğu için orayı alma süresi daha fazladır. Dolayısıyla T2 büyük T1 olması gerekiyordu. Cevabımız B seçeneği. Soru 2. Bir cismin hareketine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisim aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi arkadaşlar A şıkkı olmaz. Neden? Çünkü aşağıdan yukarıya atılmış düşey atış hareketi bu. Cismimiz arkadaşlar sürtünmesiz ortamda olsa ne olur? Hızı önce düzgün azalır, sonra sıfır olur. H maksimumda sonra tekrar hızı artar. Bu şekilde olurdu. Bu olmaz. İkincisi de olmaz arkadaşlar. Hızı düzgün olarak aşağı yönde artı yönde ne oluyor? Artıyor. Dolayısıyla grafiğimiz şöyle olurdu. Artı yönde hızı düzgün olarak artacak ama bir ilk hızı var. Şöyle olacaktı. Dolayısıyla bu da olmaz. Yine arkadaşlar burada hızı önce bakınız azalacak, sonra artacak. Burada ise öyle bir şey yok grafikte. İlk atışta da yine benzer bir şekilde olacak arkadaşlar. Hızımızda bir azalma, yatay hızımız değişmiyor ama düşey hızımız sürekli azaldığı için bir azalma olacak. Ondan sonra artış, ondan bu olmaz. Peki C neden olur? Şimdi yatay hızımız değişmiyor. Hep V0 şeklinde. Düşey hızımız ise serbest düşme hareketinden yani aşağı doğru çekim ivmesinden dolayı düzgün artıyor. Burada işte diyelim ki V1 oldu. Şuradaki hızı arkadaşlar V2 oldu. Yatay hız değişmiyor ama toplamda bileşke hız düzenli olarak, yani düzenli dediğim hani devamlı artıyor. Bu da bu şekilde olabilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Soru 3. K noktasından yatay V hızıyla atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek 2 saniye sonra eğik düzlemin L ucuna çarpıyor. Buna göre KL uzunluğu nedir diyor. Bu tür sorularda arkadaşlar şöyle bir üçgen oluşturuyoruz. Dikme indirdik. Burası 90 derece, 90 53, şurası 37 derece olur. Şimdi bu 3, 4, 5 üçgenidir. 53'ün gördüğü 4H ise 37'nin gördüğü 3H'tır.
Şöyle düzgün yazayım. 3H. Şimdi sevgili arkadaşlar 4H nedir? Serbest düşme. 4H eşittir 1 bölü 2 GT kare yazacağım. 1 bölü 2 G de 5'tir. 5T kare olur burası. Şimdi 3H da eşittir arkadaşlar nedir? V çarpı T'dir. Şimdi ben buradan H'ı bulurum herhalde. 4H eşittir 5 çarpı 2 saniye demişti. 2'nin karesinden 4 olur. 4'ler giderse H eşittir 5 metre olur. Eğer H 5 ise arkadaşlar şurası ne olur? 15 metre olur. Yani 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı. Burası 20 olur. Burası da 5'in 5 katı 25 metre. Bizden de KL arası 25 metre. C seçeneği olur. Soru 4. Kütlesi M olan bir cisim V hızıyla H yüksekliğinden yatay olarak atıldığında şekildeki yörüngeyi izleyip K noktasına çarpıyor. Buna göre cismin düşeyde aldığı yolların oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar yatay hız değişmiyor. Dolayısıyla yatayda bu 2x yolunu 2t sürede almış olsun. Yine 2x yolunu yine 2t sürede alacak. Şimdi düşen bir cisim yatayda aldığı yollar şöyle arkadaşlar. 2t sürede h, 3h her birini t sürede alır. Sonra bu devam eder. 5h, 7h. Bakınız bu 2t sürede 12h aldı. Bu 2t sürede 4h aldı. Bunları oranladığımız zaman cevabımız 1 bölü 3 olur. Soru 5. Yatay zeminde eğik olarak atılan bir hareketlinin yatayda Vx, düşeydeki Vy ile ifade edilen hız bileşenlerinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik H max menzili X olduğuna göre bunların oranı nedir? Şimdi hareketlimiz arkadaşlar eğik olarak atılıyor. Buradaki hızına V diyelim. Şimdi dikkat ederseniz 6 saniye havada kalıyor. O zaman arkadaşlar düşey bileşeni 30'dur. Neden? Çünkü arkadaşlar şöyle diyelim. 30 ile atılsa 3 saniyede çıkar. 3 saniyede de iner. Toplam 6 saniye olur. <clears throat> O zaman buraya yazalım. 3 saniye, 3 saniye. Dolayısıyla yere çarpma hızı <clears throat> özür dilerim 30 olur arkadaşlar. Şimdi yataydaki hızına bakalım. Yataydaki hız. Şimdi bir de bu harekette arkadaşlar çekim ivmesi nedir? 10'dur değil mi? Şimdi o zaman hız zaman grafiğinin eğimi bize 10'u verecek. Yani buradaki açının eğimi tanjantı 10'u verecek. Dolayısıyla bu 30'dur. 30 bölü 3'ten 10 olur arkadaşlar. Grafiğin eğimi yani tanjant alfa eşittir burada G'dir. 30 bölü 10 30 bölü 3 10 olur. Şimdi burası 30 demek ki x şu yatay hız bileşeni de 30'dur. Hareket boyunca 30. Şimdi gelelim sorumuza. H max arkadaşlar nedir? H max nedir? 3 saniyede cisim serbest düşme yapıyor. 5, 15, 25. Dolayısıyla H max 45 metredir. Peki x yatayda alınan yol x eşittir 30 çarpı havada kalma süresi 6 olduğu için 180 metre olur. 180. 180 ile 45'i sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur.
Soru 6. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamdaki bir cisim yatay V0 hızıyla atıldığında O noktasından 3.2 metre aşağıdaki K noktasına çarpıyor. Cisim yatayda 200 metre yol aldığına göre V0 hızı kaç metre bölü saniyedir? <clears throat> Şimdi arkadaşlar düşeyde aldığı yol H. Bu da nedir? 1 bölü 2 GT kare. G 10 olduğu için arkadaşlar burayı genelde 5T kare olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla bunu 5T kareye eşitleriz. Buradan arkadaşlar T kareyi çekersek T kare eşittir 3,2 bölü 5. Şimdi şöyle yapalım. İki tarafı 10 ile hatta 20 ile çarpalım. Bunu 20, bunu da 20 ile çarptığımızda T kare eşittir 64 bölü 100 yapar. Bunda karekökü arkadaşlar T eşittir 8 bölü 10'dur. Yani 0,8 saniye. Yatayda alınan yolda nedir? X eşittir yatay hız çarpı zamandır. Biz bunu biliyoruz. Yatay yol 200 metre eşittir. Yatay hızı bilmiyoruz. V0 ama süreyi biliyoruz. 8 bölü 10. Bunları arkadaşlar karşılıklı sadeleştirelim. 2'ye bölsek 4, 2'ye bölsek 5. Şu 4 ile şunu da sadeleştirirsek arkadaşlar burada 50 kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman V0 eşittir 50 çarpı 5'ten 250 metre bölü saniye olur hızımız. Dolayısıyla B olur cevabımız. Soru 7. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda H yüksekliğinden yatay 40 metre bölü saniye hızla atılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisim T sürede yere çarptığına göre. Şimdi arkadaşlar yatay 40 metre bölü saniye hızla atılmış. Bu eğik atış, yatay atış hareketi demiş zaten soruda. O zaman şurayı alalım arkadaşlar. Bakınız şöyle. Tamam mı? Şimdi buradan bizden istenenleri bulalım. Bu arada cisim arkadaşlar düşey hızı 0. Yere çarptığında 30 oluyor. Dolayısıyla şurayı 30. Şurası 40. Yatay hız değişmiyor. O zaman bileşkesi ne olur? 50. Cismin yere çarpma hızı nedir? 50 metre bölü saniye. Şıklarda 2 olması gerekiyor. Şuraya belirtelim aynı zamanda. Şöyle bileşkesi 50 metre bölü saniye olur diyoruz. Peki. Şimdi bir de cismin atıldığı yüksekliğin yatayda aldığı yola oranı. Şöyle diyelim arkadaşlar, cisim 3 saniyede yere çarpıyor. Değil mi arkadaşlar? 30 olduğuna göre yine eğim 10 olacak. Dolayısıyla burası 3 saniye. 3 saniyede aldığı yollar 5, 15, 25. Dolayısıyla H yüksekliğini biz 45 bulduk. Peki X'i bulalım. Yatay yol. Yatay yol nedir? X eşittir yatay hız 40 çarpı 3'ten. Bu da 120 bulunur. 120 metre. Bunu da yazalım. 120 sadeleştirdiğimizde 15'e bölsek, 15'e bölsek 3, 15'e bölsek 8. Bu da doğru arkadaşlar. Şıklarda 1 de olacak.
Cisim hareketi boyunca ivmesi sabittir. Evet arkadaşlar, bu harekette aşağı doğru her zaman yer çekimi ivmesi var ve sabittir. Buna dikkat. Artan hızdır arkadaşlar. İvme değişmez. Cevabımız E seçeneği olur. Soru 8. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde 50 metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılan bir cisim duvardaki K noktasına çarpıyor. Buna göre diyor K noktasının yerden yüksekliği nedir? Şimdi yatay hızı arkadaşlar, bir de düşey hızını bulalım. 37'ye komşu olan 40'tır. Burası o zaman 30'dur. Buraya çarptığında 150 metre yol almışsa 150 eşittir hız çarpı zamandan 30 çarpı t'den. Dolayısıyla arkadaşlar buradan t'yi 5 saniye buluruz. T 5 saniye. Şimdi bu cismin havada kalma süresi ne kadar? 8. Neden? 4 çıkış 4 iniş. Ama 5 saniye bulmuşuz. Şimdi 4 çıkmış, 1 saniyede inmiş. Yani aslında H maksimum buradan daha yüksek bir yükseklik. Şimdi 4 saniye çıksa, 4 saniyede inse o zaman H maksimumu şöyle bulabilirim. 4 saniyede indiğine göre 5, 15, 25, 35 değil mi? O zaman aslında H maksimumu ne kadardır? 80 metre. Peki buraya çıkmak için kaç saniye gerekli? 1, 2, 3, 4 saniye. 4 saniye çıktı 80 metreye. Şuralarda bir yerde diyelim ki 80 metre olsun burası arkadaşlar. 80 metre H maksimum. Tamam mı? Şöyle okunaklı yazayım. 80 metre. Şimdi ne kadar süre geçti peki? 4 saniye. Ama bunun ne kadardı? 5 saniye. O zaman 1 saniyede düşüş yapacak. 1 saniyede düşerken ne kadar yol alacak? 5 metre. Peki 80 metrenin 5 metresini düşmüşse buraya kaç kalır arkadaşlar? 75 metre. Cevabımız A seçeneği. Şimdi bu çok karışık geldiyse arkadaşlar daha pratik bir yolu var. Nedir? H eşittir V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kareden de bulabiliriz. Şimdi fırlatılma hızımız düşey hızımız tabi bu. 40 çarpı 5 eksi şurası 5 yapar. 10 ile 2 sadeleştiği zaman sürede 5, 5'in karesi 25. Şurası arkadaşlar 200 yapar. Burası da 125. İkisinin farkını aldığımız zaman 75 metre buluruz. Soru 9. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yatayla 37 derecelik açı yapacak şekilde 25 metre bölü saniyelik hızla fırlatılan bir cisim 5 saniye sonra yere çarpıyor. Buna göre cismin atıldığı noktanın yerden yüksekliği nedir? Bunun yatay ve düşey bileşenlerini alırız. 5'in 5 katıdır. 37'ye komşu olan 4'ün 5 katıdır. Dolayısıyla burası 20, burası da 15 yapar. 15 ile atılan cisim H maksimuma çıkıp tekrar aynı hizaya geldiğinde toplam 3 saniye geçer. Nedenine gelince şurayı yazayım. Bakın 1,5 saniyede H maksimuma çıkar. Şuraya. Hatta onu farklı renkle göstereyim ki belirgin olsun. Neden? Her saniye çünkü hızı 10 azalıyor. 15 metre bölü saniye 1,5 saniyede arkadaşlar. 1,5 saniyede. Tamam mı?
Şimdi 1,5 saniye çıkışsa 1,5 saniyede iniş. Şimdi toplam 5 saniye demişti değil mi? O zaman burada 1,5 burada geçti. 1,5 da burada etti 3. Burada 2 saniye geçer. Şimdi hızı 15 olan bir harekette 2 saniyede hızını ne kadar artırır? 20 artırır. Her saniye 10 artırırsa 20 artırdığında burası 35 metre bölü saniye olur yere çarpması. Bizden h yüksekliğini istemiş. Biz h yüksekliğini şöyle buluruz. V ortalama çarpı T. Nedir V ortalama? İlk hız 15, son hız 35 bölü 2 çarpı 2 saniye <clears throat> 50 yapar burası arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? D seçeneği. Ha arkadaşlar kestirmeden yok ben formülle yapacağım diyorsanız onda şöyle eksi h çarpı v0 çarpı t eksi direkt 5t kare diyelim. Bir cisim bırakıldığı yüksekliğin altına düşüyorsa fırlatılma hızı ne kadar arkadaşlar burada? 15 metre bölü saniye. Dolayısıyla şöyle yazıyoruz. Eksi h 15 çarpı 5 eksi 5 çarpı 5'in karesi 25. Burası arkadaşlar 75 yapar. Şurası da 125. Eksi h eşittir eksi 50 ise h eşittir 50 metre bulunur. Direkt denklemden bu şekilde bulabilirsiniz. Soru 10. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamdaki bir cisim yatayla 37 derecelik açı yapacak şekilde 50 metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılıyor. Buna göre cisim yatayda 200 metre yol aldığına göre yerden yüksekliği ne kadardır? H'ın. Yine yatay ve düşey bileşenlerini buluyorum. 37'ye komşu olan 40'tır. 53'e komşu olan 30'dur. 30'da fırlatılmış cisim 3 saniye çıkar. 3 saniyede de iner. Şimdi buraya gelmiş 200 metreyi ne kadar sürede alır? 200 eşittir yatay hız 40 çarpı T'den buradan T 5 saniye çıkıyor. 5 saniye. Yani H maksimuma çıktıktan 2 saniye sonra buraya geliyor. 1 saniyede de burayı alıyor arkadaşlar. Şimdi bir cisim H maksimuma çıktı ve 3 saniyede yere düşüyorsa H maksimum nedir? 5, 15, 25. Ama bunu sormuyor arkadaşlar. 2 saniyede aldığı yolu sormuştu. Şimdi 2 saniyede düşerken ne kadar yol alacak? 20 metre. Yani şu 2 saniyede 20 metre aldı. Geriye ne kaldı? 25 metre. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Bakın tekrar ediyorum. Anlaşılması açısından çok geriye gittik. Şimdi arkadaşlar bakın 2 saniyeyi burada alıyor. Yani 5, 15'i burada alıyor. H'ı ise 1 saniyede alıyor. Dolayısıyla burası 25 metre olur. Tamam. Cevabımız A demiştik. Soru 11. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde 25 metre bölü saniyelik hızla fırlatılan bir cisim Hedeflenen noktanın 7.2 metre altında duvara çarpıyor. Buna göre cismin yatayda aldığı yol nedir? Şimdi arkadaşlar burada maymun muz olayı var. Neden? Şurada ağacın dalında olan bir muz düşmeye başladığında buraya geldiği anda aynı anda maymun bu açıyla bu hızla fırlarsa şurada onu yakalar. Tamam mı? Çünkü sonuçta bunun buraya gelmesinin sebebi eğer çekim ivmesi olmasaydı fırlattığımız cisim nereye gelecekti? Şurayı nişanlamışız, buraya gelirdi. Ama buraya gelmesine sebep ne? Çekim ivmesidir arkadaşlar. Bu yolu izlemesine sebep yine çekim ivmesidir. Çekim ivmesi olmasaydı hareketimiz bu noktaya gelirdi. Yani A dediğim noktaya gelirdi. Şimdi 7,2 nedir? Yüksekliktir. H serbest bıraktığımız bir cismin düşeyde aldığı yoldur. Yani 1 bölü 2 G çarpı T kareden bulabilirim. O zaman yazalım. 7,2 eşittir 5T kareden. Şuradan T kareyi çekelim. 7,2 bölü 5. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bunu 20 ile çarpsak ya da önce 10 ile çarpalım iki tarafı. 10 ile çarpsak 72 bölü 50 yapar. İkisini 2'ye bölersek t kare eşittir 36 bölü 25 yapar. O zaman t eşittir iki tarafın karekökünü aldığım zaman 6 bölü 5 saniye, yani 1.2 saniye. Peki biz bunu nasıl buluruz? X eşittir yatay hız çarpı süre. Şimdi bu hızların bileşenlerini de bulalım. 25 nedir? 5'in 5 katıdır. 53'e komşu olan 3'ün 5 katı yani 15. Burası ise 4'ün 5 katı yani 20. X'i bulacağımız için arkadaşlar 15'i kullanacağız. Yatay hız çarpı 6 bölü 5. 5 ile şu sadeleşirse 3 olur. Demek ki yatayda alacağı yol 18 metre. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği olur. Bu şekilde testimiz bitmiş oluyor. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.